İki dağın arasında kalmışam, bülbül gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Bülbül gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy.
Gebereceksin. Kardeşin gibi, teyzen gibi, o küçük kız gibi gebereceksin sen.
Ne gün görüp ne de murat almışam.
Geldiler teyze. Benim için geldiler.
Ana beni bu zalimler vurdular oy, vurdular oy. Vurdular da alkanlara koydular oy, koydular oy.
Allah'ın gazabı üzerine olsun Şahmaran.
Atın toprağa, atın.
Mezar arasında harman olur mu? Hançer yarasına derman olur mu? Oy oy, olur mu?
Dayanamıyorum artık Serdar.
Oy.
Bu sefer beni bırakma ne olur.
Hançer yarasına derman olur mu? Oy oy, olur mu? Oy. Beni vuran da da iman olur mu? Ana beni bu zalimler vurdular oy oy, vurdular oy. Vurdular da alkanlara koydular oy, koydular oy.
Hüccetiye inancına göre beklenen imama ihanet ettin. Cezanı çekme zamanın geldi.